sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört yılında Rumları Türk halkına karşı işledikleri insanlık dışı eylemlerden caydırmak için Eskişehir'den Kıbrıs'a dörtlü filo komutanı olarak gönderilen Cengiz Topel'in uçağı uçuş esnasında yerden isabet alarak düşürüldü. Cengiz Topel paraşütle atlamayı başardı fakat esir alındığı Rumlar tarafından şehit edildi. Kıl ve şehit olmuştu. İşte Rumların işkenceyle şehit ettiği Cengiz Topel'in doktor raporu. Madde bir. Sol gözü çıkarılmış ve her iki kolunun pazusu matkapla delinmiş. Madde iki. Edep yerleri ezilmiş. Madde üç. Kafatasının sol tarafına bir beton çivisi çakılmış. Madde dört. Boğazından göbeğine kadar göğsü yarılmış. Madde beş. Akciğeri ve kalbi noksan, yani yarım ya da yok.